Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen arkadaşlar Game Loop yazıyorsunuz. İlk sitesine basıyorsunuz. Şöyle hemen açılsın. Ondan sonra arkadaşlar indire basıyorsunuz. Arkadaşlar ben indirmeyeceğim. Çünkü ben indirmiştim arkadaşlar. Ondan sonra kuruyorsunuz. Yani Game Loop kuruyorsunuz. Ondan sonra hemen ben Game Loop açacağım. Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim size. Sonra Game Loop'umuz açıldı. Şunları bir kapatalım. Arkadaşlar buradan diyelim atıyorum P U B G. Yanlış yazdım. H D geldi yanlışlıkla. Şöyle P U B G. P U B G arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, P U B G Mo- Mobile. Bir de Call of Duty var. Biz ama arkadaşlar bizim konumuz ne? Brawl Stars. Şöyle Brawl Stars. Yanlış yazdım galiba. Evet. Brawl Stars. Yani sonunda. Evet arkadaşlar, Brawl Stars buna giriyoruz. Ee, ondan sonra oynay oynaya basıyoruz arkadaşlar. Ya, pardon, size indir var arkadaşlar. İndire basıyorsunuz. Ee, ondan sonra arkadaşlar ben de galiba game yani Brawl Stars açılmayacak. Yani bir beş dakika falan sürüyor. Onun yüzünden e, burada videoyu duraklatıyorum. Duraklatma ne ya? Bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Bu video biraz kısa olabilir. Çok özür dilerim. Çünkü kolay yüklendiği için. Görüşürüz. Bay bay.